حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد.
Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhame melaiketil mukarrabin. Euzu billah, Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz tefsir hadis ilmi kelami, dahi ol fıkha alim bul selami, görüşme ehli bid'atle zulami, seni berbat eder eylem nami, firar et ehli bid'atten gel gidelim, cemali ba kemale seyir gidelim. Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin, dersimize yine bir dua ile başlayalım. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena, Ya Rabbel alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin. Hepimize neslen ve zürriyeten, kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan, ihsanen iman nasip eyle ya Rabbi. O güzel imanımızla beraber güzel dinimizin, şerr-i şerifin her türlü ibadetiyle çok çok makbul, mebrur, halisan li vechillah ibadetler yapmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbena, ya Rabbel Alemin, hepimizi kafirlikten, müşriklikten, münafıklıktan, sui ahlaktan, sui akıbetten, riyadan, gösterişten, sum'adan, ucuptan, kibirden, fuhşiyattan, münkerattan hasılı Ya Rabbi sevmediğin her türlü haslet ve özellikten bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Daima elimizden tut Ya Rabbi. Ya Rabbi seni görüyor gibi iman ile seni daim göre göre yürümeyi, hayat sürmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. İslam'ı ve ehlini aziz eyle ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle. Gazze'yi, Filistin'i, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı ve dünyanın her yerindeki her yerindeki Müslümanları galip ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bizleri de o cihada imkanlarımızla, dualarımızla, paralarımızla, bir gayretlerimizle o cihada katılmış olanlardan bizleri yaz, kabul eyle ya Rabbi. Gün be gün İslam'ın zaferini görmeyi, yaşamayı nasip eyle. Şer-i şerifin tahtında uzun yıllar hayat sürerek son nefesimizde şehiden ve şehadetle ölmeyi cümlemize lütfen ve keremen nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizi, bizi sosyal medyada takip eden ve burada amin diyen kardeşlerimizin hayır isteklerini, muratlarını ihsan eyle ya Rabbi. Sana açmış olduğumuz ellerimizi, avuçlarımızı geriye boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbelaha rabbuha bi kabulin hasen sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Fatır suresindeyiz. Şu ayeti kerimedeyiz. Euzubillah. Sümme evrethnel kitâbellezîne istafeynâ min ibâdinâ feminhum zalimun li nefsih. Bu ayetin bu kısmını geçen hafta biraz mütalaa etmiştik. Allah Celle Celaluhu Elhamdülillahi Rabbil Alemin bizi yaratandır. Bu kitaba, Kur'an-ı Kerim'e seçtiğimiz kullarımızı varis kıldık diyor Cenab-ı Allah. Tümme evretnel kitâbellezîne istafeynâ min ibadina. Şimdi kitap Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim üzerine zaman zaman acizane olarak durmak, ifade etmek istiyoruz, çalışıyoruz. Ancak şunu kabul etmek lazım ki biz, yani Cenab-ı Allah buyuruyor ya ve mâ kaderullâhe hakka kadri iz kâlû mâ enzelallahu alâ beşerin min şey. Bu insanlar Allah Teala Hazretlerini hakkınca takdir edemediler. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim de Allah Celle Celaluhu'nun kitabıdır, kelamıdır. Allah Celle Celaluhu'ya aittir ve onun ehli sünnet vel cemaata göre olanı söylüyorum tabi ve doğrusu da budur zaten. Kur'an-ı Kerim kitap Allah'a ait olduğu için yaratılmış bir şey değildir. Yaratılmış olmayınca Kur'an-ı Kerim nasıl ki Allah Celle Celaluhu için bir zaman ve bir mekan söz konusu olmaz. Kur'an-ı Kerim de öyle. Kur'an-ı Kerim'in de ezelen ve ebeden olduğunu biliyoruz. Çünkü mahluk değil, Allah'a ait bir şeydir. Bu Kur'an-ı Kerim'e, şimdi sözü toparlamak istiyorum ama bu Kur'an-ı Kerim'e biz seçtiğimiz kulları varis kıldık diyor.
İstafeyna min ibadina. Fakat okuyacağım, bundan istifade etmeyerek, bunun güzelliklerini almayarak, anlamayarak kendisine ziyan edenler, bu fırsatı değerlendirmeyip yitirenler kendilerine zulmetmiştir diyor Cenab-ı Allah. Feminhum zalimun li nefsi. Şimdi Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki Allah'ın kelamı, bir cümle bu yeter aslında. Ama ulemamız tabi kelamullahil mucizül münezzelu ala abdihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ala hatemil enbiyai vel murseline el hatemil enbiya vel vel murselin vel müteabbedi bi tilavetihi el mebdu'u bi suretil fatihati el muhtetemu bi suretin nasi el mektubu fil mesahifi şeklinde bir tarifini yapmışlar. Yani Fatiha ile başlayan, Nas ile biten, Allah Celle Celaluhu'nun mucize olarak ve muciz olarak son peygamber Muhammed Mustafa'ya indirmiş olduğu kitaplarda yazılmış, sayfelerde yazılmış. Çünkü Efendimiz onu yazdırdı ve lafızlarıyla, sözleriyle ibadet edilen bir kitaptır. Çok daha şey var. Yani Kur'an-ı Kerim için şöyle bir tabir kullansak caizdir. Bir tarih söz konusu değil. Onun Allah'a ait olduğu için evveli yok, sonu da yoktur. Cennette ise müminlerin dostudur, rafikidir. Dünyada rafikimizdir. Hani duamızda diyoruz ya, Allahümme cealil Kur'ane lena fid dünya karina. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i dünyamızda arkadaşımız yap. Karin yap. Ve fil kabri munisa. Kabrimizde munisimiz, ünsiyet ettiğimiz, konuştuğumuz, ettiğimiz, beraber olduğumuz yap. Ve fil kıyameti şefia. Kıyamet günü bize onu şefaatçi yap. Ve ale sıratı nura. Sırat köprüsünü geçerken onu bizim ışığımız, nurumuz yap. Çünkü Kur'an-ı Kerim nurdur zaten. Ve ilel cenneti rafika. Cennette dostumuz yap. Ve minen nari sitren ve hicaba. Ve cehenneme karşı da bizi koruyan, engelleyen, perde olan yap. İşte Kur'an-ı Kerim bak böyle bir varis. Böyle bir varis. Şimdi insanlar tabii bunu bilmez, anlamaz. Kendilerine dost edinmek üzere menfaatler ararlar. İşte dünya menfaatleri, paralar, imkanlar, yatırımlar, yok sigortalar, yok efendim bilmem ne güvenceler vesaire vesaire. Halbuki Cenab-ı Hak buyuruyor ki ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Kullarımızdan seçtiklerimizi şunu kabul edelim ki Kur'an-ı Kerim herkese indirilmiştir.
Ayeti kerime nasıl? Euzubillah. İnna enzelna ileyke zikre litubeyyine linnâs. Şu Kur'an'ı sana indiriyoruz, insanlara açıklayasın. Ma nuzzile ileyhim. Onlara ne indirdik biz? Onlara indirdiğimizi onlara açıkla. Demek ki Kur'an-ı Kerim insanlara indirilmiştir. Dolayısıyla herkese aynı iman gibi, Müslümanlık gibi her insana açıktır Kur'an-ı Kerim. Aç, gir içerisine. Ondan istifade et, et de et. Fakat aynı dünya hayatı gibi, yaratılmış olmak gibi, imanla şereflenmiş olmak gibi Allah Teala Hazretleri bunu herkesin önüne açtı. Fakat bir kısım insanlar, bu ayette geçen üç sınıfta mümindir. Kafirler kastedilmiyor burada. Feminum zalimun li nefsihi. E, varis kıldık kitaba, bu mübarek, bu muazzez kitaba biz insanları varis kıldık, ulema yaptık, alim yaptık onları ama ondan istifade etmedi, etmiyor. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki bir zalimin eline geçer, o zalim Kur'an'dan hareket ediyorum diyerekten zulüm yapar. İnsanlara da kendine de. Tabii ki insanlara zulmeden kendine zulmetmiştir zaten. Ama verin onu Hazreti Ömer misali bir insanın eline, ondan adalet dağıtır. Herkes yani kendisini sırası geldiğinde, işine geldiğinde ayetler okuyarak kendisini haklı çıkartır. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ile Kur'an-ı Kerim'i anlamamız lazım. Sünnet-i seniyyedir istikam, Kur'an'daki doğru manayı anlamak için. Bu çok önemlidir. Ve fıkıhtır. Şimdi az önce bir hocayla konuştum. Benim en büyük arkadaşım dedi Kur'an-ı Kerim. Emekli olmuş bir hoca efendi. Ben Kur'an okuyorum. Ben sünnet-i seniyyi okuyorum. Ben fıkıh okuyorum. İmam-ı Azam Efendimiz'i okuyorum dedi. Evet, dostumuz bunlardır. Şimdi bak Cenab-ı Hak, şimdi zaman dar. Anlatmak istediğimi tam anlatamıyorum. Kur'an-ı Kerim, tekrar söylüyorum, Allah'a ait, bize göndermiş onu. Bize dostluk yapsın diye, arkadaş olsun diye Kur'an-ı Kerim'i göndermiş Cenab-ı Hak. E, bunu insanlar biz ihmal ediyoruz. İhmal ediyoruz. Kimileri de yakın zamanda da görüyoruz, günümüzde de var. Güya Kur'an-ı Kerim'i anlatıyor, işte küfür anlatıyor, şirk anlatıyor. Güya da küfre ve şirke karşı insanları koruyor diye. Peygamberin aleyhine konuşuyor, Ashab-ı kiram efendilerimizin aleyhine konuşuyor, ulemanın aleyhine konuşuyor. Şunu uydurdular, şunu iftira ettiler, Allah Teala aslında böyle bir şey uydurmadı diyorlar.
Ve böyle diye diye insanları dinden de, namazdan da, ibadetten de soğutuyorlar. Bizim geleneğimiz olan Allah Celle Celaluhu'ya tazim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam, ulemaya rahmet dileyerek, hürmet göstererek geldiğimiz bu yolu bozuyorlar. Kibirli davranıyorlar şeytan gibi. Şeytanın yolunda giderken güya da çok da dostluk yapıyorlarmış. Ve yahsebune ennehum yuhsinune suna, zannediyorlar ki bir güzellik yapıyoruz. Kendileri gidiyor, zallu fe adallu. Kendileri gidiyor, kendilerinin arkasından da insanları götürüyorlar. Alim dediğiniz, alim dediğiniz Allah Teala Hazretlerinin yoluna sevk eder. Ama işte innallaha la yakbidul ilme yakbidul ilme intiza'en minel ibad. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ilmi insanlardan şöyle diye soyup almaz. Velakin yakbidul ilme bi kabdil ulema. İlmi hakka olan, hakka olan alimleri alır. Şeytan bir alimdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Onun tevabi olanlar da vardır. Şeytan bizzat Allah Teala Hazretlerinin hitabına mazhar olmuştur ama oradan küfür çıkartmıştır. Günümüzde de böyle Kur'an'ı bilir, sünneti bilir, şer-i şerifi bilir, onu kötüler. Ondan insanları tiskindirir. Efendim vesaire kötü kötü yapa yapa insanlar namazı da terk ediyor. Efendim ibadetleri terk ediyor. Haramları aleni işliyor falan böyle dedi, pişman böyle dedi. Onların da canı öyle çekiyor ama. Canlarının çektiklerini yapıyorlar. Yoksa günümüzde Allah'ın izniyle kendilerini sırat-ı müstakime hidayet edecek ulema vardır. Onun için cümle, şu cümleyi söyleyerek bitirmiş olayım. Bizim ölçümüz, hedefimiz sırat-ı müstakim ehli sünnettir. Ehli sünnet vel cemaattır. Ehli sünnet vel cemaatı iyice okuyup öğrenip hem kendimize hem insanlarımıza doğruyu göstermemiz lazımdır. Onun için çocuklarınızı, geleceğimiz olan insanlarımızı bir eğitime getirdiğimizde o eğitimde besmele var mı? Hamdele var mı? Salvele var mı? Ne öğretiyorlar? Namaz var mı? Edep, terbiye, o, gusül, abdest, haya, iffet var mı? Ona bir bakın. Gelecek ne olacak? Siz buradan veriyorsunuz çocuğu bir yere, Allah korusun. Öbür taraftan dinsiz, imansız bir müşrik çıkıyor.
Ama bir medreseye, bir Kur'an kursuna, efendim İmam Hatip okulları gibi din, diyanet öğretildiği yere verirseniz oradan Allah'ın izniyle besmeleli bir ilmin arkasında güzel bir mümin çıkmasını takip ederiz, koruruz, korumalıyız. Bu ayet-i kerimeyi çok konuşacağız. Allah Celle Celaluhu hepimize yakini, şuhudi, uyuni, sıddıkı iman nasip eylesin. Allah hepimizden razı olsun. El Fatiha.